İşgalci Siyonist ilk kıbleni unutmanı istiyor. Yıllardır İstanbul başta olmak üzere Türkiye'nin farklı vilayetlerinden yüzlerce, binlerce kişiyi vatan toprağımız olan Kudüs'e götürdü. Filistin'i, Mescid-i Aksa'yı bizzat yerinde anlattı. Yetmedi, sayısız seminerlerde, konferanslarda ve yazılı görsel medyada Mescid-i Aksa'yı anlattı. Kısmet oldu ve kendisiyle 2016 yılında birlikte Kudüs'e gittik. O kadar inanarak, isteyerek anlatıyordu ki bazen sert bir ses tonuyla konuşsa da eyvallah diyorduk. Çünkü kastı şahsımız değil, koca bir milletin, milletlerin duyarsızlığıydı. Ne yazık ki Şubat 2017'de tekrar gittiği Filistin topraklarında işgalci Siyonistler tarafından Ben Gurion Havalimanı'nda saatlerce tutuldu. Daha önce benzer durumlarla karşılaşmıştı fakat bu seferki farklıydı. Saatlerce havaalanında gözaltında tutulmasının ve saçma sapan soruların ardından 10 yıllık deport yedi. Yani artık Filistin topraklarına ayak basamayacaktı. Artık sana buralar yasak denildi. İsrail işgal ettiği kutsal toprağa kimse gelsin istemiyor. Müslümanlar ilk kıblesini unutsunlar istiyor. Bu konuda bilinç oluşturmak isteyenleri de er ya da geç saf dışı bırakıyor. Kudüs müdavimiydi, El-Aksa muhafızıydı. Üzüldüm Bülent Deniz. Hem de çok üzüldüm. Sonrasında da yılmadı. Aylar sonra sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda hasret gayreti artırır dedi ve daha fazla çalışılması gerektiğine vurgu yaptı. Peki sadece Bülent Deniz mi? İlk kıblemiz olan Mescid-i Aksa ile ilgili şuurlandırma çalışmaları yapan daha nice isimler aynı kaderi paylaştılar ve paylaşmaya devam ediyorlar. İsrail'in istediği şu: uykuya devam et, ayrı gayrı olanlar bir araya gelmesinler ve kararsız olmaya devam edip otursunlar. Kudüs'e dikkat! Çünkü onlarca yıl yaşanan en acı olaylardan bir haber olduk ve biz sadece Filistinliler topraklarını sattı yalanıyla oyalandık. Koca bir millet bu maksatlı palavrayı yedik.